Evet arkadaşlar, bugün Elfin'in deliliğini göstereceğiz.
Lan
Bir dolanıyor. Bir de ballerina cappuccino. Küçük oldu. Apake apake. En küçük oldum. Benden iki, iki gün küçük ve onun YouTube kanalı var.
Kaçıyor seni. Hadi. Gerizekalı.
Ben de ya.
Ama kazandım. Beni burada sürün. Oğlum bu ne biçim şey? Bok gibi bir şey. Lan oğlum dur lan. Dur lan dur. Lan Mirza. Mirza'yı kızlar. Oğlum gerizekalı. Oh. Yalandan ararı. Kaçma operasyonu.
Evet arkadaşlar. Kan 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 sahur.
Ya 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 ya
Bu bu.
Hayvanlar. Oh yeah. Sizi şimdi burada bırakacağım. Hadi doğru düzgün hareketler yapın bakalım ne yapacağız.
Arkadaşlar. Tamam tamam hadi git. Git. Evet arkadaşlar. Bahçeye tur ata. Evet arkadaşlar, bugün Elfin'in deliliğini söylüyoruz.
E ben de.
Şu an bahçeye tur atıyor.